Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Parmağımı kapatıyorum. Diyelim abi, sizi görüyorsunuz zaten. Hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Sonunda global olduk. Takımımızı aldık.
嬉しい 時は花を飛ばせ。
Vallahi mutluyum. Emeklerimizi karşılığını alıyoruz.
悲しい時は葉っぱを落とす。
Vallahi bir hayırlı olsunuzu alırım.
そんな人になりたいね。
<laughs> Sizler nasılsınız? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Abi baksana çok şekil duruyor ya. Şu an yetmiş falanım herhalde global. İnşallah bir sezon sıfırdan kasacağım için bir ilk beş, top beş falan yaparız inşallah. Vallahi bakalım, karşımda Argus var, severim biliyorsunuz. Matchup. Uzarsa biraz sıkıntılı kahramanlar var karşıda. Bizim değişik oldu vallahi. Gord falan aldık. Biraz bizim de sıkıntılı oldu da yapacak bir şey yok. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olup yorum atarsanız bir hayırlı olsunuzu alırım. Bir de abi bir yüz, yüz like gelsin ya. Bu videonun şerefine, gole var olmanın şerefine baksana abi ne güzel duruyor ya. Vallahi bu videonun şerefine yüz like gelir. Atmazsanız canlarınız sağ olsun. Sizin güzel canınız sağ olsun. Vallahi bakalım, böyle tanıdık yok. Sola girdim bu arada. Ee, pazar akşamı. İnşallah pazartesinin videosu olur. Fazla zorluk çıkartmaz. Hop hop hop. Kardeşiymiş vay be. <laughs> Beş o askerde. Hadi hadi eller rız. Bu arada bayağıdır oynamıyorum. Bir sabah uyandığımda oynadım. Bir de şimdi akşam saat dokuza geliyor. Öğlen de oynadım ama video çekmedim. Bakalım hayırlısı, inşallah tekte çıkar. Bize zorluk çıkartmaz umarım. Keyifli seyirler dilerim. Argus var. yüzde yedi girmiş, güzel. Bu arada ürünü falan soruyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunu giriyorum böyle. İtemlerimi zaten biliyorsunuz. Bu şekil. M R botu alıyorum genelde. Ee, başka diyeceğim doksan beş yıldızım. Başka bir şeyim yok. Sezon yüz olurum herhalde ya inşallah. İnternet gitti bu arada. Niye öyle oldu? Şu videonun sesini biraz, şeyin sesini kısayım, rahatsızlık vermesin. Güzel heal'lar aldık. Güzel güzel. Bir enteresan geldi şu an elime ya çoğu. <laughs> Ne bileyim. Soğuk elim. Şöyle bir dodge deneyeceğim. Yemedi.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Güzel. Allah bir gank yiyebilirim. Aslında Natalie gelse keserdik de. Arkadaş riske atmıyor. Karşı normanı Bane. Ee, bir de oynarım. Base'ledim acaba?
いつからで も 遅くない。
Kanka gel şunu düşürelim işte. Gel. Atla üstüme.
Ya zorladın Nata.
武術は 傷つけるためではなく、断 りを教えるためのものだ。
Ya şu herifi görsen düşecek zaten. Kay kanka aynı.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Güzel. Ya bir fail flash attık, onu çaktırmayın. Zaten <laughs> benim genel ilk flashlarım fail oluyor biliyorsunuz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
いつから でも遅くない。
Yani Natalie görse daha rahat olurdu. Flash'ım gitmezdi. Aslında turtle yapalım direkt aslında. Niye yapmadık?
武術は傷つけ るためではなく、断り を教えるため。
Kuleyi bir hızlayalım biraz. Argus geldi zaten de çalalım orada. Ultisini alırız. Güzel.
長さは 無 敵だ。
Kanka gel gel gel, ultisi yok. Ultisi yok, ultisi yok. Attın çarpı.
この私を倒せる人はいない。
Info da veremiyorum. Chat banım var. Ya vallahi küfür etmiyorum, chat banı bir de bir hafta yedim ya. <laughs> Sinir bozucu. Sorun değil bu arada.
考えるな。感じろ。
Güzel. Ölmeyeyim. Nice. Çok iyi, çok iyi. Nice, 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 nice. Konuşamadım. Çok heyecanlıyım şu an. Özlemişim çoğu ya. Vallahi.
自分自身のことが わからないのは厄災だ。
Hayatımın parçası ya. Güzel. Beyin gelmiyor. Güzel, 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 güzel. Hemen şurayı hızlayalım. Abi dayanamıyorum şu golda. Vur, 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 vur.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Açtık mı? Açamadık büyük ihtimalle. Hayırlısı. Ultim gelecek. Öldü. Öldüm mü öldüm. Bu arada öldüm. Olsun olsun olsun, güzel. Kuleye aldım. Kill aldım. Nice. Bir de yedi kereye düşürsek çok güzel olur. Bize onun için bir hedef bulundular. Evet evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Güzel.
自分自身の ことがわからな いの は厄災だ。
Hemen koş botan, koş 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 koş. Güzel, alamaz. Güzel oldu. Oo, Gord da hemen buff'ına müdahalede bulundu da o kuleyi istiyor.
武 術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Saçma bir şekilde. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ölmeyin ne olursun, çarp attı ya. Ölmedim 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 ölmedim.
こ の私を 倒せる人 はいない。
Vallahi ölmedim, vallahi ölmedim. <laughs> Vallahi ölmedim. Kulem üstü diyor. Al kulemi. Beyin herhalde X P geçti. <laughs> Orman Argus geçti. Bu arada o kule abi manyak ya. Vallahi manyak. Dur bakayım. Gel bakayım buraya.
理解するだけでは足りない。
Sen benim kulemi nasıl alırsın ha?
生かし ていくべきだ。
He? Argus da bizim ormanı kesti. Sıkıntı yok. Güzel. Farmım çok iyi. Bane'nin düşmesi de iyi oldu.
感じろ。
Güzel. A D C'mizden nasıl oldu ki geldi. Ben bayağı öne geçtim bu arada. Bakayım gold farkına. Güzel. iki K gold farkımız da var.
速さ は無敵だ。
Analog bazen takılıyor arkadaşlar. Sizde de oluyor mu acaba? Oluyordur umarım. Argus burada bir yerde olabilir.
考えるな。感じろ。
Aslında bir turtle yapabiliriz Lancelot'cum. Hop. Dodge.
速さは無敵だ。
Hop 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 hop. Argus ulti attı aslında.
この私を倒せる人はいない。
Kanka beni görsenize. Güzel. Ultisi yok zaten. Güzel arkadaşlar.
いつからで も遅くない。
Çok iyi gidiyoruz. Hop. <laughs> Çok güzel tekil. Hop. Çok güzel flash. Ölmedim ölmedim. Nice. Bana bana taktı ya o. Vallahi.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Güzel, bir de açabilirsin dostum. Bana yine bana mı bende mi?
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Umutsuzluğum bitecek, az kaldı. Yani tam sekiz yüz gold var, az kaldı dediğime bakmayın.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Güzel. Burayı da açtım. Nice. Bu arada bin altı yüz abone olmuşuz arkadaşlar. Çok mutlu oldum vallahi. Sizin bu yorumlarınızı falan da okuyorum. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Yeni insanlar, yeni kişiler.
考えるな。
Allah Allah razı olsun hepinizden.
感じろ。
Bu midi açalım bu arada. Bizi rahatsız ediyor gördüğünüz gibi. Aynen. Sadece kuleye vursak açarız mı? Güzel.
この私を倒せる人はいない。
Aa, bunun ultisi yokmuş. Ben ulti atacak.
理解するだけでは足りない。
Oy.
生かしていくべきだ。
Şu oldu. Oo. Umutsuzluğum bitti bitti bitmeye savaş var bana. Farmım çok iyi bu arada.
いつからでも遅くない。
Eyvah eyvah. Kaçtı kaçtı. Aha girdi oraya. Güzel. Zınk zınk zınk.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Eyvah eyvah birimiz daha çekti.
速さは無敵だ。
Ultisi vardır onun. Onu keseceğim şimdi. İkisini double atacağım. Öldü o. Güzel. <laughs>
武術は傷つけるためではなく、断り を教えるための。
Bunu Başak sever ya. Yorumlarda yazıyor sağ olsun. <laughs> Onun için olsun. Bas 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 sıfır beş. Hemen ooo farma bak be.
この 私を倒せる人はいない。
Güzel.
理解するだけでは足りない。
Üstü açtığımız zaman sıkıntı kalmaz.
生かしていくべきだ。
Biraz kuleye dayandım. Öne geçtik bayağı zaten.
考えるな。
Güzel.
感じろ。
Kanka Lord var.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。速さは無敵だ。
Eyvah eyvah.
いつからでも遅くない。
Güzel güzel güzel. Eyvah güzel.
何も見えない。
Tamam sorun yok. Lancelot. Güzel Vaman kesti onu. Gir Lord abi. Gir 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 gir. Bu İstanbul'da şu an aşırı yağmur yağıyor. Alırsın alırsın Lancelot. Ultisi yok onun. Nice.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
İş olunca yağmıyor. Bir pazar günümüz var. Pazar günü sular seller yine mübarektir ya. Şikayet etmemek lazım.
自分自身のことがわから ないのは厄 災だ。
Orayı toplamamız lazım. Yoksa bizim için çok zor olur. Orada da veririz. Ben savaşı alayım şu it şurada ittirip. Hemen bir zırh delme ver bana. Güzel. Oynayacağım Beatrix veya B'ni.
Pentam var ha. Oh be.
何も見えない。
Çok C C yedim ya. Beynin ultisini yedim. Flash da atamadım. Flash diyecektim sözde. Aslında Lord yapalım artık. Uza, bu gereksiz uzuyor maç. Gord'u şahsen böyle oynayacağını düşünmüyordum. Gord çünkü çok da düş-, düşen bir çar. Yani aslında aynen Lancelot ya. Ölmezsin umarım da. Çok gereksiz oldu. Güzel güzel. One one tek yedi. Açtı ultiyi. Eyvah eyvah. Sen ne diyorsun? Nata gel. Beyni kesmem lazım. Tabi Lord'a girmemeleri için flash'ım var.
こ の私を倒せる人はいない。
Bir görüş verse. Güzel. Güzel alev atışını da başarttı. Yani elimden gelen bu. Vallahi elimden gelen bu. Bakalım güzel maç gidiyor. Olur Lancelot oraya. Lord'a girmelerini önledim, iyi oldu. Kessin onu. Lan ne oluyor? Lancelot.
考え、感じろ。
Kesti de. <laughs> Ben korktum vallahi ölecek diye.
理解するだけでは足りない。
Vallahi bir görüş verdin de pusmuş. Vallahi gel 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 gel. Abi ya.
見えない。
Niye hiç orada fokus atmadınız ki? Uzuyor vallahi, kötü olacak. Sorun. Kazanacağız ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi Van Van bir şekil yap oraya. Açtı ultiyi. Ve yapmadı. Güzel. Abi Argus uzadı maç. Sıkıntı. Ulti açtı da. Çıkalım kanka, Lord var.
い つからでも遅くない。
Lord var, çıkın.
武術は傷つけるためではなく、断り を教えるため。
Vur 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 vur.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Vallahi uzadı sıkıntı ya dediğim gibi. Güzel. İyi yakaladım onu oradan.
速さは無敵だ。
Gel abi gel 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 bitiririz. Gel. Argus oradan ittirsin. Sıkıntı yok. Güzel gel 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 buradan. Minyon getirdim gel.
こ の私を倒せる人はいない。
Kuleye vur biter. Kuleye vur ya. <laughs> Cana bak.
見えない。
Allah'ım ya. Vallahi stres cana bak. Biteydi iyiydi. Hadi. Bomban dön etrafında. Açtı ultiyi yavrum benim be. Kaçar kaçar. Geliyorum geliyorum.
自分自 身のことがわからないのは厄災だ。
Hadi Batu koş yetişiriz. Eyvah eyvah. Geldim.
いつからでも遅くない。
Güzel. Nice.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのもの。
Ah be cana bak. Allah'ım doğa bastı.
見えない。
<laughs> Çok tatlım ya. Sonlarda gerildim. Dur alacağız alacağız. Güzel aldık orada. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Natalie oyun bitirmek için uğraşacak. Güzel. Ah be.
Allah oyun uzadı, kötü oldu.
考えるな。感じろ。
Güzel.
この 私を倒せる人はいない。
Onun da doğası gitti. Yazamıyoruz. Sorun yok ya, tutarız. Güzel güzel. Nice. Gel abi buradan. Eşit ittirin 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 gelin. Gidelim. Bitireceğiz. Güzelsin ben Natalie. Yürüyün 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 yürüyün. Güzel ya, bu oyuna kaybetsek çok üzülürüm.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Ultiyi bana attı Zonyalı. Tutuyorlar ya. Güzel.
考えるな。感じろ。速さは無敵だ。
Şöyle bir şöyle bir hamle yapacağım. Güzel. Biz niye bitiremiyoruz ya? Nana tutuyor oyunu vallahi.
武術は傷つける。
Abi şaka yapıyor oyun ya.
何も
Adam nereden çekti?
見えない。
Komedi. <laughs> Natalie gözükmüyor. Allah yirmi dakika oldu ya. Güzel. Gerek öldü, ulti açamadım. Lord var aslında. Bir Lord yapalım. Ben de doğacağım zaten. Van Van çıkman lazım.
Geldim.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Ama.
いつからでも遅くない。
Ya abi adam ultiyi sadece bana atıyor ya.
何も見えない。
Tamam ben rezilim. Çok öldük yani. Dolaşsın çimlere adam giriyor. Sen lane it orada. Bir de bana laf ediyorsun.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。いつからでも遅くない。
Güzel.
考える。
Hasara bak ya.
感じろ。この私を倒せる人はいない。武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのもの。速さは無敵だ。
Güzel vur lan şuna. Ultisi yok. Nice. Oha ya.
何も見えない。
Güzel.
Lord alsana diyorlar aslında da. Bir Beatrix kaldı ya. Hadi. Güzel. Nice. Vallahi nice, güzel. Bitirirsiniz, bitirirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Atacağım vallahi hiç Natalya'nın falan dedikleri sıkıntı değil. Sattım biraz. O bitti mi? Aynen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bitirdim mi? Oğlum bir bitmedi ha. Hı, bitti. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. üç, iki, lan vur artık. Allah'ım bitmiyor.
理解するだけ で は足りない。
Şuna bak, cana bak kulenin.
生かしていくべきだ。
<laughs> Allah'a emanet.